Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda geleneksel güneş panellerine nazaran on bin kat daha fazla elektrik üretebilen güneş küresinden bahsetmek istiyorum. Güneş enerjisi on bin kat daha fazla elektrik. Elektrik üretiminde çığır açıldı. Geleneksel güneş panellerini unutun. Standart güneş panelinden on bin kat daha fazla elektrik üretmek. Tabii böyle bir giriş yapınca insan merak ediyor. on bin kat güneşten elektrik üretmek mümkün mü acaba diye. Bu tarz başlıkları çok seviyoruz biz. Herhangi bir yabancı kaynaktan Türkçe'ye çevirirken de farklı bir şey anlatılmak isteniyor ama biz onu anlamak istediğimiz şekliyle genelde kullanmayı daha çok seviyoruz. Dilerseniz bilgisayarımızın başına geçelim. Oradan anlatmaya devam edeyim. Güneş Küresi'nin öncelikle web sitesine bakalım birlikte. ravlemon nokta com ve bakıldığında güzel bir web sitesi hazırlamışlar. M T seksen modelinin iki yüz seksen watt bölü metrekare, yani metrekarede iki yüz seksen watt üretebildiğinden bahsetmişler. İyi bir rakam bugünün şartlarıyla. Biz bugün standart fotovoltaik panellerle yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuzlar bandına geldik. Ama tabii ki bu bambaşka bir teknoloji. O açıdan karşılaştırmak çok doğru değil ama rakamlar güzel. Onu söyleyeyim. Buradaki rakamlar biraz bana eski geldi ve çok doğru bilgi bence değil. Çünkü optimum açıdaki bir güneş enerjisiyle işte Ravlemon'un çift eksenli tracker sistemini karşılaştırmış. Halbuki tracker sistemle tracker sistemi karşılaştırmak çok daha mantıklı olurdu bence. Rakamlar nereden baktığınıza göre bazen değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Görsel olarak harika bir görsele sahip bence. Yani hakikaten ben beğendim ve tasarım, dizayn anlamında gerçekten çok güzel. Ama işin enteresan tarafı, internette araştırdığımızda bu ürün ne kadar fiyatı, Türkiye'de satılıyor mu? Hani fiyat bulamıyorsun. İnternette hani yabancı sitelerde de fiyat bulma şansımız olmuyor maalesef. İşin o tarafı biraz tuhaf. Diğer taraftan bu ürünün asıl e, önemli noktası bence sadece güneş enerjisi değil, aynı zamanda termalde de, yani o kürenin içerisindeki suyun ısınmasıyla alakalı da bir düzenek söz konusu ve oradan da bir enerji elde ediyor. Yani sadece tek başına bir e, fotovoltaik e, hücreyle birebir karşılaştırmak bu açıdan da bence çok doğru değil. Burada baktığımız zaman şu gri olan alanın içerisinde sadece on beş watt değerinde bir monokristal hücre, standart yüzde yirmi iki verimden bahsediyor. Bu bizim her yerde kullandığımız fotovoltaik hücre aslında. O sebeple yani bu ürünün birebir karşılığı fotovoltaik sistem midir değil midir dahi tartışılır ama görsel anlamda kesinlikle bambaşka bir noktaya getiriyor.
Aynı zamanda Ravlemo'nun farklı e, versiyonlarını da, özellikle cep telefonu şarjı gibi küçük bir minyatür versiyonu da yapmak istiyorlar sanırım. Test ediyorlar çünkü prototiplerden bahsediliyor. Asıl tabii hani dünya genelinde dikkati çeken e, küre bu.
Directly perpendicular to the sun, we have zero, four, two, and if we go in here behind, we have zero, six. Yeah, zero, eight, yeah!
Buradaki bilgilerde de yine biraz önce söylediğim gibi biraz sanki güncellenmeye ihtiyaç duyan bilgiler gibi geliyor bana. Çünkü birim alanda üretilen enerji çok bugünkü rakamları yansıtmıyor. Bu ürünün icat eden kişi André Broessel, kendi kişisel web sayfasına baktığımız zaman da çok basit hazırlanmış, çok sade bir web sayfası var ve Ravlemon'la ilgili bir şey link koyulmuş ve direkt zaten yine kendi web sitesine gönderiyor. Ravlemon'un kendi web sitesine atıyor. Burada iki tane doküman var. Portfolyo isminde. Burada ürün hakkında daha fazla detay görme şansımız oluyor. Ürünün iki bin on bir yılında serüvenine başladığı, iki bin on ikide köşe taşlarını buradan görebiliyoruz. Ve dediğim gibi yani iki bin yirmi bir, iki bin yirmi şurada bu kadar kurduk, şu kadar üretti gibi bir bilgiye ulaşma şansımız yok. İşin enteresan tarafı bu dokümanda güneş enerjisini belli bir noktaya on bin kata kadar daha fazla konsantre bir şekilde e, iletebiliyoruz, o noktaya gönderebiliyoruz gibi bir açıklama da yok. Yani bu açıklamayı yurt dışı menşeli web sitelerinden birkaç tanesinden görmüştük. Facebook'ta gördüğüm bir e, görsel.
Elektrikli araç şarjlarla da uyumlu olduğu belirtiliyor ve burada e, en azından bir çıkış değeri yüz on volt, dört yüz volt, işte on ila otuz sekiz amper, dört kilowatt saat, dört kilowatt maksimum şeklinde teknik bir bilgiye buradan ulaşabiliyoruz. Tabii bu rakamlar çok böyle hani on bin kez daha fazla üretim yapar vesaire cümlelerinin yanında çok sönük kalan rakamlar. Ama hani şunu söyleyebiliriz. Bu ürün farklı bir çalışma mantığında olan ve görsel anlamda bambaşka bir noktada olan ürün elektrik üretimi yapabiliyor. Termalden de yine üretim yapma şansı var ve kendi iddialarına göre de amortisman sürelerinin yaklaşık sekiz yıldan daha az olduğunu iddia ediyorlar. Ben hep şunu söylüyorum, bakıldığı zaman bir ürün işte bu ürün çıktı, çığır açacak vesaire, şöyle olacak, böyle olacaktan ziyade nerede kurulmuş, ne kadar üretim yapıyor, teknik verileri nedir, bunlara bakmak lazım birazcık da. Öteki türlü işin magazinel boyutuna gitmiş oluyoruz. Genel olarak magazini de sevdiğimiz için orada kalmak daha çok tercih edilebiliyor. Tabii ki bu bir tercih. Ravlemon'la ilgili en aktif alan sanırım kendi Twitter sayfaları. Çünkü burada bayağı bir görsel paylaşmışlar. Ama burada da yine çok yeni paylaşımlar göremiyoruz. En son Eylül iki bin yirmide bir paylaşım yapılmış. otuz Eylül. Şöyle Nisan iki bin on dokuz Mercedes-Benz Arena demiş. Evet, konu bu. Yani bakıldığı zaman e, Ravlemon cihazı işte internette videolarda gösterildiği gibi ya da Türkçe kaynaklarda gösterildiği gibi böyle çığır açan, böyle çok devasa bir enerji üretimi yapan bir cihaz değil. E, öte yandan çok estetik gözüken, farklı bir çalışma mantığı olan ve e, bina tasarımını değişik noktalara taşıyabilecek bir ürün. Ee, dediğim gibi ürünün fiyatına da ulaşamadığımız için veya kurulu bir yerde işte şu kadar ayda bu kadar üretiyor şeklinde net bir bilgiye de ulaşmadığımız için daha detaylı bir yorum yapmam çok mümkün olmayacak ama bakıldığı zaman Birebir anlamda çok devasa, çığır açıcı bir üretim bu üründen beklememek gerekiyor. Bunu söyleyebiliriz. Genel olarak bakıldığında biz bu tarz haberleri çok seviyoruz. Yani güneş paneli var, geleneksel bir ürün, üretim yapacağı değerler üç aşağı beş yukarı belli. Bir tane ürün çıkmış on bin kat daha fazla üretim yapıyor. Bir tane ürün çıkmış elli bin kat daha fazla üretim yapıyor falan gibi böyle tuhaf tuhaf e, haberler, videolar e, olabiliyor e, maalesef. Ülkemizde de çokça yapılıyor. Yani bilinmeyen bir konu olduğu zaman, bilinmeyen bir konuyla alakalı e, çok fazla e, tabiri caizse sallamasyon bilgiler olabiliyor. O yüzden internet elinizde, bilgi elinizde. Biraz araştırmak gerekir. Ha, ben İngilizce bilmiyorum diyebilirsiniz. İngilizce bilmeyenler için de sayfanın sağ üst köşesinde genelde translate'ler vardır. Google Translate mesela kullanabilirsin. Orada Türkçeyi seçersin. En azından o makalede ne denmek istediğini üç aşağı beş yukarı çözmeye çalışırsın. Yani ben bilmiyorum deyip kenara çekilmek, söylenen bütün bilgiler doğruymuş gibi kabul etmek biraz yanlış bir yaklaşım. O yüzden bu tarz haberler çokça yapıldı. Benim videolarıma altına belli sıklıkla sorulur. İşte güneş hücreleri gerçekten bu küre bu kadar fazla üretebiliyor mu? Normal hücreyle ne farkı var? İşte bununla ilgili video yapar mısın gibi. Artık zamanı gelmişti. Onunla ilgili de bir video yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.